Ben bir küçük minik kapibarayım. Bugün sizlerle birlikte kapibara oluşturuyoruz.
Evet, bugün bir kapibara oynuyoruz. Bir dakika şunu otomatiğe alayım. Ben şurada ücretsiz hediyelerimiz var.
Aynen.
Onları bir alalım Nisa, tamam mı?
Aa doğru. Nerede geldi kardeşim ya? <laughs>
Vallahi kardeşim bunlar niye olmuyor? Ha 17-16 saniye diyor.
Kardeşim, kardeşim yani kardeşim.
Bir dakika dur. Lan taş mı kemiriyoruz biz?
Aa!
Aa, üç gözlü kapibara olduk.
Üç gözlü mü?
Üç gözlü, evet ismi öyleymiş.
Ne üçü be?
Baksana boyun 3 tane gözleri var ya.
Iy! Ya bu ne değil?
Şimdi üç gözlü olduğumuza göre aa büyüyünce tek atıyoruz meyvelere, gördün mü?
Ne? Evet, tek atma değil baba. Daha o kadar büyük değil.
Aa hediye geldi, hediye geldi, hediye geldi. Hemen yapıştıralım.
Hediye hediye ben alacaktım ya. Niye sen öldürdün?
<laughs> Hemen yapıştıralım. 43 diyor. Biraz daha bekleyip daha iyisini alalım. Ne diyorsun?
45, aynen 45'i alabiliriz.
Tamam, biraz daha iyisini alırız şimdi. Şunlara saldırabiliyor muyuz?
Evet. Evet.
Hayır. <laughs> Bizi yiyebiliyorlarmış.
Bugün benim girişim birazcık değişikti yani.
Bizi yiyorlar. Burada ücretsiz hediyeler diyor. Bir o tarafa doğru gideceğim Nisa. Ne diyorsun?
Aynen baba. <laughs>
<laughs> Şimdi şunları bir yiyelim. Oh, burada büyük bir elma var. Bunu bitirdik. Abi bizi sandık almaya yönlendiriyor ama ben yeni bir hediye bekleyene kadar duralım diyorum.
Baba
Almışken daha iyisini alalım diyorum. Ne diyorsun?
bir tane şey vardı ya. Hayır. Aa, şey.
Ha 51 oldu.
Tamam. Oh.
51 oldu, gördün mü? Ha.
Tamam, kesin olsun babacığım. Öyle bir şey vardı ya.
<laughs> Tamam o zaman holiday olsun.
<laughs> Aynen.
Holiday olsun. Evet şimdi yumurta.
Hulide hulide.
Aa, oha %45 diyor.
Çiçek.
Hemen envanterlerden bunu alalım. Bakalım sevimli hayvanımızı.
Envanterler? Envanterler ne? Evcil hayvanlar.
Envanterde evcil hayvanımız var. Bak şimdi bak. Gördün mü? Tek atıyoruz.
Gördüm. <laughs> Hayır.
Bak şimdi bunu yiyebiliriz diye düşünüyorum ben. Yeriz be. Hadi be oğlum.
Yemeyiz baba, o bizi yer.
Ye be oğlum. Ye.
Yersin yersin.
<laughs> Oo, millet 4-5 tane hayvanla birden geçiyor, gördün mü?
<laughs> Sana. Lan ne oluyor? Aynen.
Vallahi billahi.
Arkadaşlar. Son karakter nereden <laughs> çıktı?
<laughs> Bakalım
Be. Sonra da bir tane karakter olacağız.
her kademede farklı bir karakter oluyor.
<laughs>
Şimdi deneyeceğiz. Ama var ya bu Pepkin çok güçlü bir canavar.
Ay pardon. Pepki?
Canavar. Davşan davşan.
Ne tavşana?
Ay ulan benden hayır daha yeni kestiğim vardı ya bu ara bak.
Hangisini diyorsun baba? O horoz.
Ay horozmuş ya. Unuttum gitti vallahi.
<laughs>
<laughs>
Horoz değil, tavuk.
Evet şimdi bir portakal yiyelim. Turuncu diyor ya.
Ne portakalı? Şeftali.
Kız yok şeftali değil o portakal. Ay canıma bak.
Niye söylemiyorsun?
Bir dakika şu canım bir fullensin. Tavuğa saldır. Civciv mi bu?
Baba görmüyor musun? Pepkin diyor. Pepkin ne demek İngilizce'de? Tavuk. Evet.
Hayır.
Ne?
Yanlış biliyorsun.
Horoz.
<laughs> Hayır.
La.
Neyse dur bakalım. Şimdi biraz güçlenelim de ondan sonra... Aa hediyemiz gelmiş.
Yıldız.
Aa 30 diyor. Aa büyüdük.
Aa, karakter verdi.
Helibera olduk. Helibera olduk Nisa.
Ne oluyor be?
Elibera olduk kız.
Hı.
Bak gördün mü?
Gördüm.
Şimdi şunu kesebiliyor muyum acaba?
Arkadaşlar şu an ne olduk söyleyeyim mi size? Bu kırmızı boynuzlu ya. Şimdi hırkızı. Hırkızı ne ya?
Aa, bizi kesti ya, gördün mü?
Aynen. Pırkızı. <laughs>
Bir dakika, yeni bir şey alabiliyor muyum? Hayır, alamıyormuşum Nisa.
Kırpızı. Arkadaşlar kırpızı boynuzlu olduk.
Bu arada bak bir şey söyleyeceğim sana. Elma yerken altta nasıl yükseliyor bak kupamız, gördün mü?
Gördüm.
Aa, ben bunu daha yeni fark ettim.
Aha şu en büyüğünü ya. Aha.
Elma yerken mi oluyor kız?
Tek attın.
Nisa, elma yerken yükseliyor sadece bunlar.
Evet. Hediye de yükseliyor. Aa bir tane hediye gelmiş gerçekten.
Aa, hemen al, hemen al. 30 dedi.
Ne şanslıyız ya.
Şimdi 58 oldu. Bunu 60 yapabiliyoruz mu?
60 yapamıyoruz. Neyi?
Şu yeni bir tane yumurta almak için ne yapmamız gerekiyor? Kaç olması lazım?
60 oldu zaten. 60'ı geçti. <laughs> O 250.
Oha, yenisi için 250 mi gerekiyor?
Hı hı. Ye ye bitmez artık.
He, o zaman hızlı hızlı yiyeceğiz o zaman buraları. Aslında bunlarla uğraşmayalım. Gidelim keselim. Tavukları.
Torus.
Ha, tavuk mu horoz mu artık?
Tavukları pişirmişim.
<laughs> Evet.
Arkadaşlar yeni envanterimizle sizi karşıladığımız iyi oldu. Şimdi bir tane hediyemiz geldi. Onu açalım lütfen şurada.
Aa, yeni hediyemiz mi gelmiş kız?
<laughs> Evet. Ya, oha bin.
Oo. Aa, kupam atladı.
Oha bin.
Yeni kapibara da oldu. Bir dakika şöyle bir bakalım envanterlere.
Kalp ne oluyor be?
Ha, envanterde bir şey yokmuş. Aa, tipim değişti.
<laughs> Ay.
Güzel. Şimdi ne yapacaktık?
Çok değişik.
Ben ne yapacaktım? Nereden yumurta alıyordum?
Şuradan geçiyordum.
Ha, buradan yumurtayı alıyoruz.
Evet, birinci bölüm denemde ikincisinden de
Evet, şuradan bir tane. Bakalım ne çıkacak?
kaldı istiyorlar. Ay ya bu ne ya?
Anam, sincap mı çıktı? Sincup. <laughs> Sincup verdi, sincup.
Ben şey olmaz olsa.
Bir dakika, başka alamıyoruz mu ya?
Alabiliyoruz.
168 diyor. Hayır. Burada 250 diyor, gördün mü?
45 alabiliyoruz. 40, 250.
Bak şunları yiyince ne demişti? 250 demişti değil mi?
Evet, 250 pişir.
Tamam, o zaman biz bir 100, 250 yapalım.
Tanesi?
O zaman başlıyoruz. Bu vallahi bilmiyorum, değişik bir bitki ama bir kestane tür ama hangi kestane onu bilmiyorum maalesef.
Bak. Kestane.
Aa Nisa, yeni bir hayvan olacağız birazdan.
Ağaç kestanesi.
Bak şu an hayvanımız bu ya. Bakalım ne olacağız.
Birazdan değil şimdi. Ne birazdan?
Evet, birkaç saniye sonra 3, 2, 1 olmadı.
Bir, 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 bir.
Niye olmadı? Şimdi olur belki. Aha, dişlek bir şey olduk kız, bu ne?
Havuç. Allah'ım şunun sıfatına bak.
<laughs> Şunlardan biraz yiyelim.
Şu suratın nasıl bir surat?
Oo, tik atıyor.
Tek atıyor Nisa.
Baba.
Gidip şey alalım mı?
Pet.
Pet alalım değil mi? Hadi bakalım o zaman güzel bir pet alalım şuradan.
Evet.
Büyük bir tane. En professional petlerden birini alıyoruz ve profesyonel.
Fashion. Fashion. <laughs>
Aa, mısır verdi ya la.
Aa, oha.
İle.
Biz 200 yapmamıştık.
Ya.
300'e geçti.
Nasıl?
<laughs> 200 yapmıştık biz. 300'e geçti.
Ana nasıl oldu? Biz 200 yapmıştık.
Bak oldu <laughs> arkadaş.
Ha. Anam bir tane daha alabiliyoruz mu?
Evet tabii.
Anam bak oluştu. Oo, hile gibi aynı iş.
Aynen.
Sincap verdi.
Ama şimdi gitti.
Te.
Ay çok güzel oldu ama.
Anam <laughs> nasıl oldu öyle?
Ay, bir tane değişti. Şaşırdık değil mi?
<laughs> Valla çok enteresan bir şey oldu.
<laughs> Aa, bir tane hediyemiz geldi. Lütfen alınız.
Bu ne? Bir dakika bakacağım. 98 dur. Şunu bir kırayım da bir dakika. O hediyeyi de alacağım.
89, 100.
Oo. Kestaneleri yiyince de fazla veriyor. Neyse. Oha çok iyi.
Oha! Çok iyi. Oha! Kupamız yeni geldi.
1600. Evet bak şimdi bunlara meydan okuyacağız şimdi.
Meydan. Size meydanı davet ediyoruz.
Evet devlere meydan okuma. Bu arada bak bunları yiyince Nisa.
Artık beni öldürmeyelim.
Bak 1700 dedi ya bak şimdi. Aa hala 1700.
1700K.
Biraz önce çok, çok yükselmişti. Acaba her bölgeden farklı mı?
1700K.
Dur geçmişken şunu da kemirelim.
Olabilir.
Gel bakalım inek kardeş.
Aynen. Ya niye vermiyorsun?
Dur. Şurayı merak ettim. Daha yeni 1700'ü geç. 1700 bakalım. Aa gördün mü?
Heh. Kestaneler veriyormuş.
Aa farklı bölgelerdeki kestaneleri yiyince bak Nisa'yı seyret.
Ve vermedi ki.
Eğer geriye dönüp aynısını yersem olmuyor.
Vermedi.
Ha hepsini de vermiyormuş. Tamam o zaman bu hayvanları yiyince bir deneyelim verecek mi?
Veriyor. Bunları veriyor. İşte.
Kestim güzel. Yok bunları yiyince vermedi. Ha bunu yiyince verdi galiba değil mi?
Ama verecek.
Verdim.
Evet.
Yok.
Vermedi. Verdi.
Elmas verdi ya.
Verdi.
Bakalım bunu yiyince verecek mi?
Bilmiyorum.
1900 dedi.
Hediye aldın mı sana?
Bir dakika. Hediye mi?
He.
Hediyelerin hepsini aldık galiba. Evet. Bir iksir hediyesi gelecek.
Yok, hepsi değil.
Hangisini almadık? Tamam diğerlerini sonra alacağız. Diğerlerini şimdilik değil.
4 tane kalmış.
Şimdi şu kapibarayı bir değiştirebilseydik güzel olacaktı da. Şu alttan.
Kardeşim bir geçemedik ama be.
Evet.
Aa baba şuna bak. Bu çok güzel gözüküyor.
Tamam bak burada en iyi evcil hayvanları tak deyince otomatikman düzeltiyor zaten.
En iyi. Aa yeni karakter gelmiş.
Aa bu ne böyle oldu?
Ay tövbe estağfurullah.
Vay, dur bakayım şunu bir kemirebiliyoruz mu?
Bu çevirebiliyoruz herhalde.
Dur şunu açayım.
Aha tek atışta.
<laughs> Oo.
Aa yeni yer açılmış baba. 10. seviyeye gelmişiz.
Oo 9.
Açılmış.
Oo 9 level. Buraya hızlıca geçelim o zaman.
Evet arkadaşlar daha 3-4 tane bile yiyemedik. Nasıl açıldı?
Anam bir şey uçuyor. O ne kız?
Oy.
Batman mi?
Aa unicorn.
Evet.
<laughs> Unicorn mu?
Evet, unicorn.
O nasıl bir şey ya? Biz uçabiliyoruz mu acaba? Bir dakika, biz hangi hayvan olacağız sence? Ana.
Aha, çiçek. <laughs> Arkadaşlar hayvan desem hayvan değil, çiçek desem çiçek değil.
Ha. Papatya. Kız bu papatyaya benziyor.
Hayır, bu ay çiçeği.
Ha, ayçiçeği mi bu?
Evet.
O zaman yorumlara yazın arkadaşlar. Ayçiçeği mi kabak çiçeği mi göreceğiz biz.
Kabak.
Bir şey diyeceğim.
<laughs>
175. Bir dakika. Ha, 21 şeyimiz varmış. Hemen bir tane yumurta alalım mı?
Evet. Aa, arkadaşlar daha demin dinozor kestik, 40 ayak olduk. Ne saçma.
<laughs> Evet, hadi o zaman bir yumurta açalım.
Pet açalım. P, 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 R.
Evet, bir pet aldım. 60 K'lık Nisa. Oo, oha.
Ay oha.
Aa, spider, örümcek.
Spiderman.
Bir de bir şey diyeceğim.
Ma.
Şans iksiri var. 10 dakika boyunca arttırılmış şans diyor. Bunu da aldım.
İç.
Şimdi şuradan da en iyilerini kullan dedim.
Şanslı benim. Of be.
Bir şansımı deneyeceğim şunda.
Tamam.
10 dakika boyunca şansını arttırıyormuş. Bakalım ne kadar arttırıyormuş, bunu göreceğiz. Şimdi daha büyük bir şey kesmeye gidelim.
Bilmiyorum. Aynen ya. İki böyle küçük, 2 yıldır.
Bunu kesebiliyor mu?
Evet. Ama bu da küçük.
Oo, bu çok güçlü galiba Nisa. Bu eğer baktım gibi beni bitirecek gibiyse ben...
Yumurta falan yiyemiyor musun yumurta?
Yo yo, o beni yer ya Nisa.
Yumurta falan yiyemiyor musun?
Evet, yumurta. Aa, çok mantıklı. Direkt canımızı fuller ama çok uzun sürer ama dediğim gibi canımızı da fuller yani. O 8.7K vuruyoruz bir vuruşta. Tamam, o zaman direkt yumurtaya gidiyorum. Çünkü aa bak burada çocuğun biri kırıyor yumurtayı. Ben de ona yardım edeyim.
Evet.
Allah bitirdi. Lan yedin yedin, çekil kenara.
Lan daha ne yiyorsun?
Şununla beraber bir yumurtayı beraber şey yapsak iyi olur.
Aa bak şu yumurtayı ye. Şu yumurta çok güzel gözüküyor.
Aa dur dur dur, bak bununla beraber.
Pembe.
Dur dur dur, bunu yiyelim çünkü ben yapsam 2 saatte yiyemem ya. Ama bununla hızlı yeriz.
Doğru.
Yarı yarıya verir bunda.
Yardım. Yardım. Ama bu sefer kim yiyecek?
118 K'mız, 135 K'mı fazla vermedi.
Baba şuradaki şeyi yesene.
Onu da saldırmasın.
Moru. Morluyu. O da belki bir tane pet verir.
Ejder yumurtası yiyoruz. Bakalım bu ejder yumurtasında.
Ben ya kanatlı şey verirse? Pet.
Ha, kanatlı pet, bak şu arkamızdaki gibi diyorsun, bunun gibi.
Evet, onu verirse.
Baksana bunları kesebiliyor. Ejderhaları kesebiliyor direkt. Direkt dinozorları kesebiliyor.
Evet. Bir yardım var. Yardım versene bize.
Bir dakika, ben bir şuraya bakacağım. Şans diyor. Bunları geç. Bunlar bir işimize yaramaz.
Evet, çok kötü.
Envantere girelim. Başka ekstra kullanabileceğimiz bir şey var mı?
Hayır. Aa, Games.
212 Games diyor.
Games. Hı. Aldın.
Games'te zaten 212 Game'e ne alabiliyorsun ki?
Hiçbir şey.
Değil mi? Hiçbir şey yok.
Hı.
Aa, yumurtanın yarısını kesmişiz. Ne var Nisa?
Vallahi ben de ne ara? Ben sana söyleyeyim.
Oo, bu 1 milyon diyor. Biz direkt 12, 13'e geçiyoruz ha.
Oo.
Bak 1 milyon diyor. Bizim şu anda 150K'mız var.
Yani biz direkt 12. level'a geçiyoruz. Şuraya kadar geri geliyor. Anladın mı? Buralara geliyor bak.
Biz de 12.
Aha.
level'dayız.
Aa, adam geldi kesti ya. Hakkımız yedi ya.
Aa, çok ayıp.
Gördün mü? Vay hıyar tarlası vay ya.
Hayır.
Ha. Aa, adam iki vuruşta yiyor yumurtayı.
Of. Çok ayıp.
Ben de saldıracağım Nisa.
Çok çok güçlü herhalde.
Beraber saldıralım bununla.
Ah yedi.
<laughs> Dur ben bununla takılayım. Aa, deve saldırıyor.
Oha oha oha.
Boss'a saldırıyoruz.
Dev saldırıyor.
Oy, boss kesiyoruz.
Kırk ayak hem diye yırtacak onu.
<laughs> Ama bana vermedi ki bir şey ya.
Ah kanı gitti. Oha. Ama buna bir tane daha şey verdi.
Ana, o ne oldu? Dur bakalım biz de onun gibi olabileceğiz mi?
Evet.
<laughs> Çok enteresan ha.
Bu nasıl bir şeydir ya? Bize niye vermiyor? Biz de saldırıyoruz.
Evet evet. Evet Nisa bu sonuncu galiba.
Arkadaşlar.
Hadi bakalım 13.
Herhalde.
level olalım bakalım. Ay geliyor oğlum, git ya git ya.
Ne 13'ü?
Oo, herkese tek atıyor lan bu.
17. 17. level olursak arkadaşlar.
Yok, 12'den sonra 13 geliyor.
Şuradaki
<laughs> Nasıl 17 olacak?
ama bak burada 17.
Yok, oraya geçemiyoruz oraya.
Tamam.
Oraya bakalım bak şimdi. Şu anda 12 level'ız. Neyse iyi izle, tamam mı?
Tamam.
Ay o gelmez inşallah ya.
Şu boşlukları da şey yaparsak.
O gelmezse direkt hadi yeni level'da ne olacağız acaba?
Hadi. Allah ne yapmasın.
Ha tamam, son bir tane kaldı.
Ne son bir tane.
679.
<laughs> Daha çok var canım.
Yo.
Bekle bekle.
Dur bakayım, şunları kesersek. Kesebiliyoruz ha. Güzel. Bunlarda en azından zorlanmıyoruz. 697.
Yani.
702. Şimdi tamam Nisa, bir tane şey kestiğimiz zaman neydi o?
Arnavut.
Mantar. Mantarlar daha güçlü. Bir tane mantarı geçtikten sonra 13 level olacağız.
Yumurta daha büyük.
Sence ne olacağız? Bence kanatlı bir şeyler olacağız.
Bence aynen yani.
Değil mi? Kanatlı bir şeyler olacağız.
Bence de.
Bakalım hadi bakayım. Kanatlı bir şeyler olacağız ama ne olacağız bilemiyorum.
<laughs> Anladık kadar olacak.
Oo, 732 diyor hala.
Oh be. Cın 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 cın.
732, 750. Epey bir.
750 olmamız gerekiyor. Son bir el
Tamam, çocuk boz kesiyor, gördün mü bak orada.
atarsak gördüm. Aa, dedik biz kana.
Aa, kuş olduk. <laughs> Bu ne?
Lan bu nasıl bir kuş? Bu nasıl bir kuş baba?
Bu damage'i nasıl bakayım bir? O 11.000 vuruyor. Şuna kaç vuracak?
Bilmiyorum yani.
Aa, bunu yenebiliyoruz neyse galiba.
Aa, dere yedi.
Bak daha yeni hatırladın mı? Yeniliyorduk buna.
Aynen. Artık çok güçlüyüz.
Bu Angry Bird oldu kız.
Artık biz Angry Birds'ü şöyle bir tokadı çaktık mı?
Ha?
<laughs>
<laughs> Evet arkadaşlar, videoyu beğendiyseniz like atmayı unutmayın. Hadi bakayım.
Bir de yorum yapın ama ya. Çok istiyorum.
Hadi bakayım. Evet, yorum yok.
Abone olun, like atın, yorum yapın.
Evet.
Bir dakika söyleyemedim.
Evet.
Abone olup like atıp bildirimleri açıp paylaşıp yorum yapmayı, bildirimi açın. Bir de neydi?
<laughs> Hepsini söyledim.
Paylaşın.
Evet.
Sonra da abone olup like atın yani.
Hadi bakalım.
Görüşürüz. Like like like.